Arkadaşlar merhaba, Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Bir akşam videosuyla birlikte sizlerle birlikteyiz. Videonun en başında hatırlatayım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atıp yorumlarla destek olmayı unutmuyorsunuz değil mi diyorum. Kuşları çıkardım. Serhat aşağı gitti. Saat kaçak saati ama bakalım. Ben şu kuşlara bir sopa vuracağım. Şu dönekler, şey dönek neydi ya? Dolapçılar uçuyor mu diye merak ediyorum. Yeterince alıştılar. Kaçma ihtimalleri kalmadı. Ama bakalım. Bir tanesi de burada. Daha önce yakaladıklarımız var. Bantlılar. Bir tanesi burada. Bunu Ahmet arkadaşımız yakalamıştı. Daha önceki videolarda göreceksiniz. Sedat arkadaşımızın çıktı. O da sende kalsın uçur demiş. Bakalım onun kanadını açınca uçacak mı diye. Şu güzellikler de burada. Kümesimizin nazarları. Evet. Bu da bugünkü kaçağımız. Sabah yakalamıştık. Sabah. Bundan önceki videoda yakalamıştık. Ne yapıyoruz o zaman? Kameramızı sabitliyoruz. Şuradan ürkütecek bir şey alıyoruz. Ya Allah Bismillah diyoruz. Yavrular var orada. Adam uçmuyor ya. Evet bakalım hareket çizecek mi? Evet yükselmeye yükseldi dolapçı. Diğeri nerede bilmiyorum. Bir tanesi bu.
İyi, açılır o. Aa, bir tanesi gelmiş konmuş zaten buraya. Bunda iş var arkadaşlar. Her ne kadar anlamasam da kuş kendini belli ediyor. Maşallah. İyi, iyi. Serhat iş yok dedi ama iş var. Bu ne lan? Kaçak mı bu? Bizim baskı herhalde bu. Çok uçan baskı. Evet. Kısa bir uçup. Bir tane kaçak gidiyor arkadaşlar. Arkasına bakmadan gidiyor. Belki döner. Aa, orada kuş. Aha, kuşlara karışacak orada. Karışmadı galiba. Orada baya bir kuş kaldırdı besleyen arkadaş. Oraya gitti sanırım kaçak. Keşke bana gelse. Evet. Bakalım arkadaşlar. Şu uçamayanları içeri mi soksam? Bir daha mı denesem acaba? Evet, bakalım nasıl bir action bekliyor arkadaşlar. Siz like atmaya devam edin. Ben geliyorum. Arkadaşlar iki tane kaçak var ama bizim kuşlar tırıska çıktı. Tepemizden gitti ya. Aha, bir tanesi tepemizde. Nereye gitti? Vay be. Aha. Kuş buralarda dolanıyor. Bir arkadaş da indirememiş. Ama bizim yüzümüze de bakmıyor. Diğer kuşların yanına gitti. Karga mı, atmaca mı? Büyük bir şey ama. Atmaca mı, şahin mi, doğan mı, tofaş mı? Bilgisayarda görürüz.
Hop. Sen miydin lan yoksa bizim kuşmuş ha? Mı? Bu beyaz sen miydin? Nerelere gittin sen? He? Biz de kaçak zannediyor seni. Aferin lan, inmedin bir yere ha. Vallahi benim gibi acemi kuşçu çok kuş kaçırır. Farkına da varmaz. Evet, videomuz devam ediyor. Şunu ben biraz daha zorlamak istiyorum. Ya arkadaşım uçsaydım biraz. Evet. Hava iyice karardı arkadaşlar. Reaction'ımızı bakıyoruz. Action olacak mı diye bekliyoruz. Action olmuyor. Tam da tek başımayım. Şükrü olmazsa videonun tadı çıkmıyor diyen arkadaşlar şu an eminim çok tatsız tuzsuz bir video izlediğinizi düşünüyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Şükrü'nün olmamasından daha kötü bir şey var. O da videoda benim tek başıma olmam. <laughs> Kaçak gelmiyor arkadaş. Martıdan başka bir şey yok ve o bulutlar kararıyor. Akşam yağmur var sanırım. Saat geçmeden gideyim ekmek alayım bari. Saat geçerse yasak olacak sekizden sonra.
Aç kalmayalım gece. Ben uğraştım uğraştım uçmadılar. Şimdi yukarıdan bir şey oldu. Yukarı çıkmışlardı. E, yavrum be. Senin baban Mardin miydi? Hepsi birden uçtu. Sonu hayrola. Vallahi daha da kaçak. Değil tabii ki. Kaçağı az önce kayıt dışı kuş gösterdim ama üzerimden geçti. Önce arkadaşın zannettim. Göstermedim. Sonra baktım gidiyor. Oo. Tabii ki siz şu an göremeyeceksiniz. Karınca gibi kuş sürüsü. Alçalıp durdular. Göç ediyorlar sanırım. Ha, o kadar alçaktan niye göç ediyorlar? Düğün var düğün. Hadi akşam kaçağı gel artık. Yağmur atıştırmaya başladı arkadaşlar. Kelim üşümeye başladı. Kelime şu an soğuk. Yağmur taneleri düşerken eşek kadar herif kaçak peşinde. Kendim için değil, sizin için çekiyorum. Sizin için. Kapatacağım. Yağmur çoğalmaya başladı arkadaşlar. Bu da böyle boş bir video oldu. Büyük ihtimalle zaten yayınlamayacağım. Siz de göremeyeceksiniz bu boşu. Kaçak geleydi iyiydi. Totem yapalım mı arkadaşlar? Kaçak totemi. Kaçak totemi nasıl oluyor diyorsanız like atıyorsunuz arkadaşlar. Like butonu bilirsiniz. Heh, ona gidirsiniz. Like atıyorsunuz. Şu an ekrana da yağmur taneleri düşmeye başladı. Son çırpınışlar. Kaçak için son bekleyişler. Kapanış yapacağız birazdan. Da tek başına orada duruyor. Şuna bir tekmeyi vuram da insin aşağı. İn lan. Bak yukarı çıktı. Oğlum kapatacağım kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Action'ımız olmadı. Hiçbir şey olmadı. Belki de yayınlamayacağım. Yayınlarsam da başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.